Evet, selamlar değerli arkadaşlar. Ben Servan Hoca. Çalışmalarımız devam ediyor. Ne yapacağız bu videoda değerli arkadaşlar? 657 Devlet Memurları Kanunu var ya değerli arkadaşlar. Onlarla ilgili soru çözeceğiz ki KPSS'de son 3 yıldır 657 boş geçmedi. Sürekli sorular çıktı. İyi seyirler diliyorum. İlk sorumuz şu. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda belirtilen hallerde devlet memurluğundan çıkarma kararını verme yetkisi aşağıdakilerden hangisine aittir? Hocam, şimdi memurluktan men, yani ihraç dedikleri şey arkadaşlar. Memurluktan çıkarma kararını kim verir? Seçeneklere baktığımızda önce şunu söyleyelim. Uyarı, kınama ve aylıktan kesmek, bunları disiplin amiri verir. Kademe ilerlemesini durdurmayı değerli arkadaşlar atamaya yetkili amir verir. Meslekten meni ise arkadaşlar Yüksek Disiplin Kurulu karar veriyor. Aşağıdakilerden hangisi istisnai devlet memurları arasında yer almaz? Yer almaz. Hocam vali, büyükelçi, elçiler, TOKİ başkanı, meclis memurları, MİT memurları, Cumhurbaşkanı memurları, devlet sanatçıları, bunlar istisnai memurlardır. Bugün vardırlar, yarın yokturlar ama emniyet müdürleri arkadaşlar yani polistir sonuçta ve bildiğin kadrolu memurdur. Özel bilgi ve uzmanlık gerektiren geçici işlerle karşılıklı irade beyanlarıyla kurulmuş mukaveleyle çalıştırılan ve işçi sayılmayan kamu hizmeti görevlilerine verilen ad aşağıdakilerden hangisi? Hocam uzmanlığından dolayı geçici bir süre çalıştırılıyor değerli arkadaşlar ve bir mukaveleyle, yani bir sözleşmeyle çalışıyor. Bu nedir arkadaşlar? Sözleşmeli personeldir. Aşağıdakilerden hangisi memur olabilme şartları arasında yer almaz? Yer almaz. Her zaman soru köklerine dikkat. Sağlık engeli bulunmamak. Evet hocam, böyle bir şartımız var. Kamu hizmetlerinden yoksun bulunmamak. Evet, kamu hizmetlerinden yasaklı olmamak şartı var. Kanunda belirtilen suçlardan hükümlü olmamak. Şöyle hocam, bunu açarak söylüyorum. Yüz kızartıcı suçtan hüküm giymeyecek. Kasıtlı suçlardan da bir yıl ve daha fazla ceza almamış olacak. Türk vatandaşı olmak, evet. En az lise mezunu olmak, hayır, burada basit bir oyun yapmış. En az ortaokul mezunu olmak değerli arkadaşlar. Tamam. Ve şöyle 657 Devlet Memurları Kanunu'nda şöyle yazar. En az ortaokul mezunu olmak, parantez açar ve der ki eğer ortaokullardan istekli bulunmazsa ilkokul mezunları da alınabilir diyor. Ama sınavda çıkarsa unutmayın ortaokul.
Aşağıdakilerden hangisi memurların tabi oldukları müspet ödevler arasında yer almaz? Müspet ödevler arasında yer almaz. Davranışlarına özen gösterme yükümlülüğü, menfaat sağlama yükümlülüğü, mal bildirimde bulunma yükümlülüğü, kıyafet mecburiyeti, hizmeti şahsen ve kesintisiz olarak görme. Şimdi arkadaşlar tabii ki davranışlarına özen gösterecek. 5 yılda bir mal bildirimi yapacak. İş yerinde kıyafet mecburiyetine uyacak. Hizmeti şahsen ve kesintisiz olarak görecek ama menfaat sağlama diye bir ödevi yoktur. Aksine menfaat sağlamaması gerekiyor. Böyle bir yasağı vardır değerli arkadaşlar. Tamam. Menfaat sağlama yasağıdır o. Hep kelime oyunları. Aşağıdakilerden hangisi memurların tabi olduğu menfi ödevler arasında yer almaz? Basına demeç verme yasağı. Evet, böyle bir yasağımız var. Yalnız arkadaşlar çoğu memur arkadaşımız bilmediği için karıştırıyor. Şöyle. Basına konuşabilir mi bir memur? Herkes hayır diye biliyor. Öyle değil. Basına kendi işiyle ilgili konuşamaz. Ama parkta çocuğuyla yürüyordu. Biri mikrofonu uzattı. Toplumsal bir sorun, çevre sorunu, müsilaj sorunuyla ilgili bir şey sordu. Aa, ben memurum, ben konuşamam diyorlar. Hayır. Sen bir toplumsal sorunla ilgili uzatılan bir mikrofona tabii ki konuşabilirsin ama senin işinle ilgili konularda basına demeç veremezsin. Ayrıldığı kuruma karşı görev alma yasağı, böyle bir yasağımız var. Değerli arkadaşlar, memurlar grev yapamaz, yasaktır. İşçilerin böyle bir hakkı var. Gizli belgeleri açıklamamız yasaktır ki atılma nedenidir. Sendikalara üye olmak yasak değildir. 1995'ten beri memurun sendika hakkı iade edilmiştir. Artı 2010 Anayasa değişikliğiyle de artık birden fazla sendikaya üye olabiliyoruz. Devlet memurlarına yaptıkları hizmetleri için lüzumlu bilgilere ve yetiştirme şartlarına uygun şekilde sınıfları içinde en yüksek derecelere kadar ilerleme imkanı sağlanması memurluk mesleğinin temel ilkelerinden hangilerinin gereğidir? Şimdi hocam memurluğun 3 tane temel ilkesi var. Sınıflandırma var, kariyer var ve liyakat var değerli hocam. Ve buradaki kritik kelime derece. Yüksek dereceye çıkıyorsan bu bizi kariyere götürür. Mesleki ayırma deseydi sınıflandırma, eğer yetenekten bahsetseydi değerli arkadaşlarım o zaman da liyakat olurdu. Çıkmış sınav sorularında bu kavramlar çok kullanıldı, tamam. Yetenek, derece, mesleki ayrım kritik kelimeler. Memurlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Memur olabilmek için kural olarak en az ortaokul mezunu olmak gerekir. Evet. Memurlara verilen disiplin cezalarına karşı idari yargı mercine başvuru yapılamaz. Olur mu? Memura verilen disiplin cezalarına karşı yargı yoluna elbette ki başvurulabilir. Uyarı ve kınama dahil yargı yolu açıktır. Bu arada hocam bir memura disiplin cezası verilmesinin şartları da vardır. Memura disiplin cezası verilebilmesi için savunmasının alınması gerekir. Savunma alınmadan ceza verilemez ve savunma süresi de en az 7 gündür.
Bakalım memurların kural olarak 5 yılda bir mal bildirimi. Evet. Özürsüz olarak 1 yılda toplam 20 gün. Evet. Çıkarılma nedeni memurların ayrıldığı kuruma karşı görev almaları yasak. Tamam, bunları da bilgi amaçlı, tekrar amaçlı okuduk. İkametgahı dışında ilk defa memurluğa atanan kişinin atandıktan sonra yol hariç en geç kaç gün içinde görevine başlaması gerekir? Hocam eğer ikametgahına atanmışsa bir gün içinde. Eğer ikametgahı dışına atanmışsa yol süresi hariç 15 gün içinde görevine başlamak zorunda. Aday memurluk süresi içinde olumlu sicil alamayan memurlar kaç yıl devlet memurluğuna atanamazlar? Hocam aday memurluğu içinde memurluğu kaybedenler 3 yıl atanamazlar. Bu arada aday memurluk süresi de 1 yıldan az, 2 yıldan fazla olamaz. Bu dönemde memurluğu kaybeden 3 yıl memur olamıyor değerli arkadaşlarım. Peki yeni sorumuzu getirdik. Memurların bulunduğu kademedeki ilerlemesi en fazla kaç yılına durdurulabilir? Hocam kademe ilerlemeyi durdurma cezası var ya, en az 1 yıl, en çok 3 yıl. Eğer maaş kesintisi aylıktan kesmeyi sorsaydı 1/8 ila 1/30 arası maaş kesintisi, kademe durdurmada 1 yıldan 3 yıla en fazla dediği için 3 yıl değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi memurlara verilen disiplin cezalarından değildir? Hocam ne var? Uyarı var, kınama var, aylıktan kesme var, memurluktan çıkarma var. Derece ilerlemesini durdurmak değil, kademe ilerlemesini durdurmak vardır. Kelime oyunu yapmışlar değerli arkadaşlar. Kademe ilerlemesini durdurmada 1 yıl ile 3 yıl arası, aylıktan kesme ise 1/8 ile 1/30 arası. Memurlara uyarı ve kınama cezaları verildikten itibaren kaç yıl sonra talep üzerine sicilden silinir? Hocam uyarı ve kınama 5 yıl sonra, aylıktan kesme ve kademe ilerlemesini durdurma ise 10 yıl sonra silinir. Burada uyarı ve kınama demiş. Ne işaretliyoruz değerli arkadaşlar? 5 yılı. Yeni sorumuz geldi. Memurlukta adaylık süresi en, en çok kaç yıldır? Hocam en az 1, en çok 2 yıldır adaylık süresi. Adayken memurluğunu kaybeden 3 yıl memur olamaz dedik sorularda. Memurlukta 10 yılın dolmasına kadar yıllık idari izin kaç gündür? Hocam 0'dan 10'a kadar 20 gün, 10 yıl ve daha fazla hizmeti olanlarda 30 gün. Burada 10 yılın dolmasına kadar dediği için 20 oldu. Peki değerli arkadaşlar, yeni videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olunuz.